Tabii bu sistemin ne olduğunu önce ortaya koymak lazım. Biz esas adaletsizliğin temelinde sistem tanımlaması yaparken önce bunun asli kaynaklarına yöneldik. Nedir bunlar? Biz sistemi borç modeli üzerine kurgulanmış, bütün ekopolitik alınan kararların, bu borçların daimi sürdürülebilir bir halde vergiler üzerinden, istihdam üzerinden ve müteşebbisin üzerinden nihai tüketiciye ödettirilme şeklinde kurgulanmış bir para kredi sistemidir. Bunun tatbik edilmesiyle millete refah getirilmesi mümkün değildir. İster milliyetçi arkadaşlarımız iktidarda olsun, ister sosyal demokrat, ister muhafazakar arkadaşlarımız olsun. Bu sistemi uyguladıkları sürece asla milletimize refah getirmeleri mümkün değildir.